Milli Güç, Güçlü Türkiye. Atmaca. Gemi savar ve karadan karaya güdümlü füze. Milli teknoloji kullanılarak Roketsan tarafından geliştirildi. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterine iki bin yirmi bir yılında giren sistem, önce MİLGEM sınıfı deniz araçlarına, daha sonra da tüm yüzen unsurlara entegre ediliyor. Atmaca, Türk Deniz Kuvvetleri'nde kullanılan yüz kırk kilometre menzilli Harpoon füzelerinin yerini alacak. on sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihli test atışında seri üretimden çıkan ilk Atmaca gemi savar füzesi ilk kez T C G Işın gemisini vurarak canlı bir gemiyi vurmuş oldu. Atmaca. Milli Güç, Güçlü Türkiye.